Ustası şaşı çırağı içeride masanın üstündeki şişeyi getir demiş. Çırağı iki şişe görmüş ve bağırmış, usta hangisini getireyim? Birini kır, diğerini getir demiş. O bağırma hala devam ediyor. Şişeyi kırmış, başka şişe yok ortada. Vakit geç, boş durmayın azizler. Ne yapalım? Tanrı böyle istemiş, böyle olmuş, böyle oluş niçin? Bulunmaz, bilinmez, söylenmeye gelmez. Kendisini tesbih ettiriyor, kendisiyle birlikte. Anladın mı işte söyledim demin söylemem dediğim. Ve zikrullahu ekber. En büyük zikir Allah'ın kendi zikridir. Allah zaten zikri küldür. Kendi zikridir ki oluşlar suretinde tecelli ediyor. İşte insan bu zikrin akseden gölgesinin, gölgesinin, gölgesinin aksini gösteren aynadır. Suda da akseden demiştik ya. Akseden suda değildir. Dışında olsa suda işler. İnsanların bir kısmı aydınlıkta gezer kördür. Bir kısmı da karanlıkta aradığına dokunup ne olduğunu fark edemeyen şaşkın gibidir. Bir ayet-i kerimede اَفَاِينَا بِالْهَلْقِ الْاَوَّلِ بَلْ هُمْ ف۪ي لَبَسٌ مِنْ هَلْقٍ جَدِيدٍ buyuruyor. Her şey anı vahitte ölüyor, aynı mahiyette yok. Tekrar diriliyor. İnsandaki görünmeyeni görmek asıl hünerdir. Bu beş duygunun yardımıyla görünmez. Bu görünmeyen taraf, bu beş duyguyla görünen tarafı perde arkasından seyreder o kadar. Görünmeyeni görme hünerinin merkezi, gönlün köşesiz köşesindeki sırrı bularak olur. Bundan dolayı hadis-i kutsi'de Hak buyuruyor, ben insanın sırrıyım, insan benim sırrım. Yani biz birbirimizde gizliyizdir demek. Bu sırdan dolayı toprağa büyük bir sırrın vazifesi verilmiştir. Taban olmuştur, toprak bağırıyor. Ey insanoğlu, Tanrı seni benden yarattı. Yine bana vereceğini vaat etti. Borç vermekle öder. Benim de Tanrı'ya borcum var. Çünkü beni taban yaptı. Suyun da bana borcu var. Benim altımdan çıkar. Cennetin altından ırmaklar akar. Cennet nimeti olarak dünyada görünen yegane şey sudur. Su kadar aziz ol, dede duasının güzelliğine bakın. Ki bu dedelerimizi biz maalesef unuttuk.
Toprağın bu haykırışı, bu deyiş binlerce büyük insan tarafından binlerce şekil ve surette çeşit çeşit ifade edilmiştir. Toprak da geri istiyor verdiğini. Demek ki toprak da fani. Boş yerini dolduracak. Onun da Allah'a borcu var. İnsan hakkın zahiri, hak da insanın batını. Onun için bunu anlayanların hakiki hüviyeti, la mekana ait aslı ortaya çıkıp parlamaya başlar. Bunlar için Allah dostlarındaki zahir edep, iç alemlerdeki edebin görünüşüdür. Onun için kalbinde edebi olanın vücudunda da edebi vardır.
Bir mezar taşı bu da. Bir gövde borcum var, toprağa verdim borcumu. Artık toprak düşünsün Rabbime kendi borcunu. Ruhumun toprağa borcu yok benim. Arama toprakta beni, ben başka yerdeyim. Toprağım temizdi, temizdi, teslim ettim borcumu. Bu kabir ruhumla gövdemin ayrılış yeri. Burada arama, burada değilim. Azapta değil, narda değilim. Sıkıntım kalmadı, artık aç ve yoksul değilim. Dünyada haksızlık, sefalet, açlık, sıkıntı, dertlerle, musibet ile yaşadım. Şikayet etmedim Rabbimden bu nedir diye. Kırklar, yediler, dörtler, üçlerle arkadaş idim. Hızır'la buluştum, konuştum, dertleştim dünya yüzünde. Şikayet etmedim kendi halimden. Nefsinle uğraşma, bu savaş değildir. Kabirde azabın esası budur. Bırak nefsi kendi haline, uğraşma onunla, yakışmaz sana. Gövde, nefis, ruh başka başkadır. Yekdigerine karıştırıp çengelleme onları. Nefis dünyada kalır, gövde toprakta, ruh gider aslı olan Rabbine. Bugün bu kadar, sonra
devam ederiz.